Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımızdan sizleri selamlıyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Emanet dizisi videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için Emanet dizisinin rengarenk karelerini paylaşmaktayız. Başrolünü Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun canlandırdığı Emanet dizisi yeni bölümlerle izleyici karşısına çıkıyor. Şimdi gelen kareleri birlikte izleyelim. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.